Biz operasyon yapacaksak yapıyoruz ki.
Resmi gazetede yayınlanan Emniyet Müdürleri kararnamesiyle otuz üç ile yeni Emniyet Müdürü atanırken on ilin Emniyet Müdürü merkeze alındı. Kararname ile Edirne'nin de İl Emniyet Müdürü değişti. Edirne'de dört yıldan bu yana görev yapan İl Emniyet Müdürü Ali Kemal Kurt, Amasya İl Emniyet Müdürlüğü görevine atanırken, Edirne'nin yeni Emniyet Müdürü, İstanbul Adile Sadullah Mermerci Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü, birinci Sınıf Emniyet Müdürü Mustafa Alçalar oldu. Mustafa Alçalar bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Çanakkale'nin Eceabat ilçesinde dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Çanakkale'de tamamladıktan sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında Polis Koleji'nden, bin dokuz yüz doksan yılında ise Polis Akademisi'nden mezun olarak komiser yardımcısı rütbesiyle görev hayatına başladı. Sırasıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü, İtalya Roma Güvenlik Ateşesi, Hakkari Şemdinli İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Adile Sadullah Mermerci Polis Meslek Yüksekokulu'nda çeşitli rütbelerde görev yaptı. iki bin on dört yılı Temmuz ayı itibariyle birinci Sınıf Emniyet Müdürlüğü'ne terfi ederek iki bin on dört iki bin on beş tarihleri arasında Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nda, iki bin on beş iki bin on dokuz tarihleri arasında Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda Polis Baş Müfettişi olarak görev yaptı. Son olarak bakan onayı ile Adile Sadullah Mermerci Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü olarak yirmi dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihinde göreve başladı. iki bin altı yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Kamu Hukuku Bilim Dalı'nda yüksek lisans eğitimini tamamlayarak kolluğun zor kullanma yetkisi konulu tezi yazdı. Alçalar evli ve iki çocuk babası.